Merkezi Münih'te bulunan Doğu Türkistan Avrupa Birliği Başkanı Asgar Can, uzun yıllar Çin toplama kamplarında kaldıktan sonra bir şekilde kurtulan 3 kişiyle birlikte Almanya Parlamentosunda lobi faaliyetlerinde bulundu. Asgar Can, Berlin'e yola çıkmadan önce Post Bayern gazetesine yaptığı açıklamada, Federal Parlamento'da milletvekilleriyle görüşmeler yapacağız. Aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle de görüşmelerimiz olacak. Hayatlarının bir kesimini bu toplama kamplarında geçirmiş olan Omar Bakali Bey, Kalbinur Sadık ve Gülbahar Hayitvajı hanımlarla lobi faaliyetlerinde bulunacağız. Avrupa Birliği'nin güçlü ve lider konumundaki Almanya'nın da Çin devletinin soykırım yaptığını kabul etmesini istiyoruz, dedi. Doğu Türkistan'daki Çin kamu güvenliği kurumları Doğu Türkistan halkının gözetimini ve baskısını yoğunlaştırmaya yönelik kötü amacına ulaşmak için resmi olarak kamu güvenliği izleme ve raporlama hizmeti sağlayan internet sayfasıyla ispiyon platformu açtığı bildirildi. Çin'in Doğu Türkistan'daki terör politikası işgalinden bu yana devam ediyor. Ancak son yıllarda Doğu Türkistan halkı tarif edilemez vahşetlerle kontrol ve baskı altına alınıyor. Ankara'da düzenlenen Milletler Ligi ikinci maçında A Milli Kadın Voleybol takımı Çin'le karşı karşıya geldi. Maçı İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de izlemeye gitti. Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine karşı 100 yılın en büyük insanlık suçunu işleyen Çin'i protesto amacıyla İYİ Parti maçta Doğu Türkistan bayrağı açtı. İYİ Parti'nin açtığı bayrak Çinli ekip tarafından kaldırılmak istendi ancak buna izin verilmedi. Alman Federal Meclisi, hükümetin ordunun modernizasyonuyla silah ve teçhizat alımı için ayırmayı planladığı 100 milyar avroluk özel fona onay verdi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya olası katılımlarını ele aldıklarını bildirdi. Yapıcı bir görüşme olduğunu kaydeden Stoltenberg, Türkiye'nin değerli bir müttefik olduğunu, gıda güvenliği konusunda bir anlaşma olabilmesine yönelik Türkiye'nin çabalarını takdir ettiklerini belirtti. Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman resmi ziyaret kapsamında geldiği Özbekistan'da Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile baş başa ve heyetler arası görüşmelerde bulundu. Görüşmenin ardından Özbekistan'la Tacikistan arasında sanayi, kültür ve sanat, çevre koruma ve su kaynaklarının ortak kullanımıyla ipek üretiminde işbirliği gibi konuları içeren bir dizi anlaşma imzalandı. Mirziyoyev ve Rahman da Özbekistan'la Tacikistan arasında ebedi dostluğun güçlendirilmesi ve müttefiklik anlaşmasına imza attı.